Üniversitemiz büyürken, gelişirken dünyadaki üniversite anlayışı da değişti. Ve sadece eğitim yapan, bilim uzmanı yetiştiren ve bazı alanlarda da profesyonel, yani meslek sahibi yetiştiren bir kurum olmaktan üniversiteler artık çıkıyor. Bunun yanına araştırmanın yoğunlaştığı üniversiteler daha öne çıkmaya başlıyor. Ya da ihtisaslaşan üniversiteler belirginleşmeye başlıyor.
Üniversitenin 41. Yıl dönümü. Tabii gönül arzu eder ki Türkiye'nin gelişmişlik üzere yaptıklarını konuşalım, daha güzel şeyler ortaya koyalım. Ama malumunuz çok sıkıntılı bir süreçten geçiyor ülkemiz. Dün yine Diyarbakır'da 7 şehidimiz oldu. Yaralılarımız var. Ben şehitlere Allah'tan rahmet diliyorum. Sadece tabii Diyarbakır'da şehit olanlar değil, tüm şehitlerimize.
Doğrudur. Balkonlar profesyonel intihar girişimlerini haksız çıkarmak için icat edilmiştir. Ve iki kere daha doğrudur. Dünya göbeği çıkmış bir ağlama duvarıdır.
Yok, en fazla kapatıyoruz. Patlatma huyumuz yok.
Buralar güzel olmuş değil mi?